Come to Beşiktaş sezon ikinin on dokuzuncu bölümünden hepinize merhaba dostlar. Artık zaten kayışları koparmıştık. Oo, bu bölüm Galatasaray'la mı kapışıyoruz? Ee, bu maçı kazanırsak güzel bir galibiyet almış oluruz ve şampiyonluk yolunda güzel bir adım atmış oluruz ama ulan onu da kaybederiz biz. Bizim kaderimiz kaybetmekle dolu. Kaderimize kaybetmek yazılmış kardeşim. Ne olacak bu halimiz lan? Gene şampiyonluk şansımız sürüyor. Bize düşen elimizden geleni yapıp en güzel şekilde mücadele etmektir. Kim oynamıyor lan? Gökhan. Oo bak defans akıllanmış lan. Defans, defans yediği gollerden sonra bir parça akıllanmış sanki. Ulan Umut, ulan Umut. Ne umutlarla aldık. Umutlarımızı söndürdün kardeşim ya. Ömrümüzü yedin lan. Mario Gomez. Mario Gomez. İşte ikinci yarı Kagawa'yı alırız. Evet. Geçen bölüm iki maçta da berabere kaldık ve toplamda dört puan kaybettik. Bu dört puan gerçekten bizim için çok ama çok kritik e, puanlardı. Bu hafta alacağımız bir altı puan bizi şampiyonluk yarışına tekrar sokar.
I'm your commentator, John Champion, and summarising here with me is Jim Beglin.
Önümüzde bir Fenerbahçe var. Bir fırladılar. Önümüze geçtiler.
Hello, John. I'm really looking forward to this one.
Anlamadım ama
Let's hope it lives up to all our expectations.
yani futbol bu. Ne olacağı da belli olmaz. Ver rampası. Elneny. Kaç aradan kaç. Oh yeah. Lan.
Pehlivan penalised for that challenge.
Yok bir şey. Ya oğlum. Bu hakemler bizi öldürecek ya. Vallahi bu eyyamcı hakemler bizi öldürecek yani. Ya oğlum futbol bu ya. Arada olur.
Plays this forward.
Sosa yavrum dayı bir. Çakayım mı lan kaleye? Ljajic koş.
And he's going for it.
Oh yeah.
What a save.
What an effort that was.
Nasıldı?
He's done very well from that distance.
L iki lan. Yapıştır kafayı. Alacak o topu. Hop.
The ball played forward.
Sosa'dan orta.
He shoots there.
Töre. Törenin töresi burada işlemedi.
Well, everything was right there except the finish.
That was such a good effort, despite the attention of his marker.
Böyle deneyelim lan.
I thought he did really well there.
Çak.
Going for goal.
Elneny vur. Lan ne biçim defansif orta sahanın.
That certainly tested the keeper.
Dorukhan olsaydı çakmıştı doksana.
He knows very well he can score from that distance. Not quite this time.
It's a ball in.
Çak.
They can try again.
Beşiktaş rakibi bunaltıyor. O Rey kimmiş lan galiba.
Ball in.
Aynen. Sosa indirdi. Yapıştır Aymanpa.
Opportunity for a goal.
Vur lan.
He connects, and it's in!
Adamsın Çatal Karakin gene.
one nil.
Yeah, the keeper can't be happy with that sort of lapse in his defence.
Formaya hasret adam ya.
It was an open invitation to score and gladly accepted.
Golü tekrar bir izleyelim. Sosa vurdu. Döndü rakipten. O Quaresma bu işi biliyor ya. Futbolun menbaında. Lan nasıl sevindiysem. Telefona pusu olmuş.
They get us underway at one nil.
Look, we know they're in control now, but they can't let their concentration drop, not one bit.
Aslanım Töre. Doğru iş. Ya Beşiktaş'ın en nokta transferlerinden biri ya.
Here's a chance to get a cross in.
Ama o da müzmin sakat herhalde.
And the cross is cleared.
Nedir bu sakatlıktan çektiğimiz?
Well, if they're going to trouble this opposition, then every single player has to contribute more.
Ne oyuncular kaybettik. Oha.
Their passing needs a serious lift.
That stopped the danger.
I think one or two of the more experienced players need to just settle them down a bit now and show some composure.
Dayavi, hop Sosa kaç aradan çok güzel pozisyon yalnız. Koş Dayavi koş koş.
They can't keep wasting possession like this.
Ulan püh, Allah seni ne yapmasından. Teklif gelirse Dayavi'yi gönderebilirim kardeşim.
Almost thirty minutes in the first half.
Ljajic.
Pelivan wants to get this forward.
Peki yerine kim alacağız? Herifi o kadar içeriden kaç kaç oğlum kaç geri zekalı aptal oyuncu salak çocuk.
He wants to get a cross in from here.
Çak.
Here's a shot. He scores!
Aferin.
It's a comfortable lead now, two goals.
Geçen maç durduk, bu maç gol olduk be kardeşim.
Well, he did very well to get a shot away and score because it's hard to take a pass on the move, but that was very targeted.
Bu maç tokatlayacağız.
Now it's two nil.
Well, that goal makes such a difference to the whole dynamic of this game. That second goal puts them in control now.
Mehmet Oğuz, sen kimsin lan? U E F A'mız gitti bizim oğlum. U E F A gitti lan. İşte klasik oyuncular işi mahvetti.
And he continues this long run. That's clearly not what was intended.
Ljajic. Neni. Koş lan koş.
Douglas.
Douglas yavrum be. Barcelonalı. İki bekim de Barcelona'da oynamış. Adamlar bize koymaz yani.
Now a chance for a cross from the flank.
Barcelona'da oynadı dedik.
Half-time is now upon us.
Aman.
Well, they're in complete control, you know, and they ought to go on and dictate this game now in the second half.
Adamların kaleye şutu yok. Zaten adamlar bir çaksa Karius
They have a cushion of a two nil lead.
golü yer.
Adriano ye onu be. Yavrum benim. Portekizler, Brezilyalılar. Takım takım değil. Ha bu arada Türk oyuncular hakkında bir <laughs> yorum gelmiş.
Restarts with a throw-in.
Türk oyuncuları oynat gibisinden.
Here's a cross.
Yani kardeşim ben de istiyorum bizim yiğitlerimiz güzel bir futbol sergilesin ama işte neylersin ki ben de çok şey istiyorum ama olmuyor.
Well, it's a sharper cut than anything in front of goal.
Muhabbetine dönüyorlar.
Pass intercepted.
Sosa aferin anneni.
Pehlivan.
Yani olan da ya sakatlanıyor ya nazar mı değiyor çözemedim yani. Ulan Ljajic. Atacağım pası. Birkaç oyuncuyu postalamak lazım Ljajic.
Into the last half hour of the game.
Yavrum Tare. Ljajic. Çak lan, çok güzel pozisyon.
From way out. It shaved the left hand upright.
And that was more than a decent attempt.
Şimdi oyuncular yorulmadan değişiklikler yapsın.
Perhaps it deserved better too.
Hı hı. Şunu alsak. Hayır. Hmm. Onun dışında ya, kaç yaşında lan bu da? Lan yirmi yaşında. Yani geleceğin önemli yıldızlarından. İyi paraya satarım ben bunu. Birkaç yetenek bastık mı? Köşeyi döndürürüz.
And he's there to cut it out.
Yani adamın C V'sinde Barcelona var lan.
Carragher.
Senin C V'nde ne var? Koş Kagawa. Kaç oradan. Kaç.
He's latched onto it.
Mario Gomez. Hadi be. Çaça.
Pehlivan.
Gomez gol krallığında Gayabi'den önde.
Breaking out quickly here. Douglas.
Yavrum Douglas. Sakin yerindir.
Here's Kagawa.
Shinji.
Here's Quaresma.
Yavrum benim.
Quaresma!
Bir daha. Bir daha.
Kagawa.
Vur lan.
In again!
Oy!
And he couldn't put it away.
Gol olsaydı güzel olurdu.
And he really went for it there. He knew that was the moment when he could have made the tie safe. It should have been a three-goal lead.
O şutu da R iki kareyle çekiyorsunuz. Kaleci önde ise deneyebilirsiniz. E, aşırtma şutu. Nutmeg şut diye geçiyor. Gomez.
Pehlivan. Ball in.
Halil Pehlivan.
Carried away.
Bak yapma. Aferin. Yapma çatal karam. Yapma çingenem.
Strikes it from distance.
Oğlum golü yemeyi dünden mi razısınız lan? Bu nasıl futbol? Bak çak.
Yavrum Quaresma. Gomez, Ljajic.
Ljajic, whose goal-scoring skills have already been seen.
Nereye atıyorsunuz ya? Rakibin bizi bunalttığı dakikalar.
Oh, late challenge.
Adama mı faul? Bir tane bana faul çalındığını hatırlamıyorum şu maçta ya.
He knocks it in.
Buna rağmen nasıl kazanıyorum onu da bilmiyorum.
He's got in. Quaresma.
Kaç aradan Gomez. Mario Gomez.
He's onside.
Mario Gomez. Kagawa orada bomboş.
Kagawa. And that brings to an end ninety minutes of football.
Yapma Japon be. üç sıfır bitebilirdi bu maç. Avarajda dayı.
Exhilarating performance by them today.
Faul var mı? Faul yok. Faul olur mu lan?
Their manager will be more than happy as they emerge as such worthy winners.
Para. Evet, on puan fark var şu an. Ama Fenerbahçe ile puan farkı yok. İşte avarajda çok bir şey değil. Onlar bayağı gol yemiş. O var. Ne oluyor lan? Kim sakatlandı? Bak sakat makat yok. Yeterince sorun yaşadık. Şampiyonlar Ligi'ni kaybettik. Gitmeye yani playoff'larda kaybettik. Süper Kupayı kaybettik. U E F A'da işte son sekize kalım, kalamadan elendik. Ligi de kaybettik. Ziraat Kupası'nı kaybettik. Ver çocuklardan birine giysin. otuzuncu maç. Hadi evladım. Oo, bir de Vodafone Arena'da rakipte Falcao var. Beşiktaş'ım, hayat sensin, dünyam sensin, her şey sensin. Gelecekse tüm acılar, biz hazırız, senden gelsin. Bu sevdadan tı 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 vazgeçersek tı tı tı, Allah belamızı versin. Siyah olan, beyaz olan, alayına gider olan. Yine tribüne çevirdik burayı. Geç kardeşim. Ne diyor falan, dört iki üç bir. Sinsice Andone. Bu maçı kazanırsak puan farkı yediye düşer. Maça bir gidelim. Ulan bir de çok adam kaçırıyorsun. Evet, başka. Ya Umut. Hiç mutlu değilim Umut'tan ama. Gökhan oynatalım.
Kudus. Şimdi onlar düşünsün. Vodafone Arena'da Beşiktaş Galatasaray'ı ağırlıyor. Galatasaray şu an lider ve önemli yıldızları var. Sahayı kontrol ediyorlar görevliler. Evet, Beşiktaş için artık dönülmez akşamın ufkunda olan
Derby Day.
Yahya Kemal Beyatlı gibiyiz denilebilir.
Rarely quiet, never ever dull. I'm John Champion.
Hadi kardeşim.
I'm providing match analysis throughout the game.
Başarılar Beşiktaş'ım. Seri geçsin mi lan?
Jim Beglin.
Yeah, thanks, John.
Okan Gönül.
Well, we have great expectation here today for both sets of players.
Yavrum be.
I mean, this match really promises something good.
Allah. Lan sağ orada bitiyor. <laughs> Nagatomo. Yavrum be. Töre.
Here's Quaresma.
Quaresma.
Adriano.
Adriano.
And Quaresma.
Quaresma.
Loses out in a position of some promise.
Lan. Lan bizde kara hakem yok ki.
Victor.
Luis. Yapma yapma yapma.
And he's tried the lob.
O ne?
It had the range, but not the accuracy.
Rakipte kalede Muslera var kardeşim. Ben lisedeyken Muslera vardı.
That's a pretty powerful effort because he really got hold of that one, but it's not going to trouble the keeper from there.
Askerlik bitti hala Muslera.
Well, that should set them on their way and get into a nice rhythm. The early signs are very encouraging now.
Dayı bir ne yapıyorsun lan?
It's on for him. He's got in.
Bak böyle dağınık oynarsak gol yeriz. Şener yapma.
That's a clever ball from him. The linesman's kept his flag down.
Hadi oğlum ya siz Beşiktaş'sınız ya.
Crosses it in.
Bizim UEFA kupamız var.
A volley.
Aferin.
So claims it.
What an effort that was. It's done very well from that distance.
Laice.
Got it.
Kaç lan? Allah. Aslanım benim. Offside. Neyse pas gitseydi offside'dan.
Looking to thread it through.
Yapma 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 ver ya.
It's through. Can he now find a finish?
Abi. Atamadı salaklar.
And it's gone out for a goal kick.
But just how wasteful was that?
Bu nasıl iş lan?
Here's Victor Ruiz.
Oyuncuları yormayın.
Quaresma. And Adriano. Here's Jose Ernesto Sosa.
Ekmekten gol yemiyorlar.
thirty minutes gone. No, it was cut out.
Galatasaray bayağı direniyor ya.
Plays this forward. Quaresma.
Nagatomo.
Ne yapıyorsun manyak?
Ljajic. An opportunity down the side. A cross coming in.
Çak kafayı.
Well, they're just not realising their potential. They have to find an end product.
A chance to counter-attack here.
Sakin, sakin.
Possibility here for a cross. The cross dealt with.
O durumlarda R ikiye basabilirsiniz dostlar. Kaç aradan kaç gerizekalı. Fazla gitti. Yani oyuncunun hamle yapmasını beklerken R ikiye basın. Böylelikle kademe almış olursunuz.
The referee blows his whistle to signal half-time.
İlk yarı
Oh, this has been such a disappointing spectacle.
doğru düzgün şut bile çekemediğimiz bir yer oldu ama ikinci yarı
The keepers haven't been worked nearly enough.
oğlum Sosa oynayamıyor ya. Ben mi oynatayım?
Goalless then at this stage.
Problem var o işte. Emre Mor.
Now a promising attack from a wide position.
Yanlış yerdesin. Kardeşim ver topu. Ha.
Cuts it out.
Adriano. Kendini. Kaç aradan. Quaresma. Çok güzel.
Here's Jose Ernesto Sosa.
Çok güzel. Ya oğlum bu kadar üftürükten pas atma ya.
Wants to get this forward. Foul. Referee with an easy decision to make.
Men faul lan. Delirtmeyin lan adamı. Eyvah, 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 eyvah.
A chance. He'll have a go.
Bu ne ya?
It's there! They finally get their breakthrough in the second half.
Lan bu ne ya?
He was allowed far too much space.
Yeah, any team will probably score half a dozen like that in any campaign.
Oynayamayacağınız topa saygılarımı sunuyorum.
In front of goal, unmarked, it's a goblin.
doksan beşlik forveti var. Hiçbir alta yaramıyor. Haydi bakalım.
So we resume at one nil.
Oh, look, it's lovely having a player with such ability in your side. He's always capable of coming up with something important, and he's done it again.
Golü değdik.
Caught him there. Free kick.
Aa işte. Hayret nasıl faul verdi?
Well, they've got a few good exponents of free kick taking in their team, and this is a real opportunity for them to get back on level terms.
Free kick!
Fazla gitti. Fazla gitti.
That had a real sting to it. A ball in.
Çak kafayı. Lan kalede Muslera var lan, yemez onları.
And the keeper's there to claim it.
Well, he was right in front of goal, and he probably should have scored.
To be fair.
They're off on the counter.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? Gönül.
Sloppy pass, intercepted. Here's Quaresma.
Neyse sen tekrar. Bunlar oyuncu hareket. Yaptırma. <laughs> Ulan.
And that's a foul. Referee quickly at the scene of the crime.
Aslanım Ruiz.
It's opened up nicely for him.
Hadi oğlum. Yenemiyorsan yenilme.
We've had half an hour of this second half.
Offside'tasın, offside'tasın. Şimdi. Çak.
And he'll get the shot away here.
İşte bu be.
It's led to a goal. Now back in business.
Well, that's something that'll make the manager proud because they dug in deep then and they've got the leveller.
Çok güzel. Bir gole daha ihtiyacımız var.
There's the benefit of pinpoint accuracy.
Bir gol daha.
So we resume with the scores back level.
Mario Gomez. Mario Gomez.
Some slick passing on display.
Mario Gomez.
What can they make of it?
Çok.
Now a chance to do some damage from out wide.
Dur bakayım. Pere Pert. Pere'nin yerine Robben. Emini Pert. Koköz. Ee, onun dışında başka başka zaten o şey olana kadar değiştirme tamam dolmuş. Pere. Lan ne yapıyorsunuz oğlum? Bir alan kulu yok mu orada topu?
Well, you just wonder whether that may have been their last chance to win it. The effort was good, but not quite good enough.
Ne oldu? Ne yapıyorsun manyak?
It went out of play.
Fair play mi yaptın?
And we're having a substitution here.
Yapmamalıydım.
Just changing the mix a little.
Bir dakika.
Robben.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya?
Great chance for the counter.
Bak gol yiyeceğiz şimdi. Çak.
Slides it through.
Aferin.
It's come through to him nicely.
Çak dayı.
They've scored!
At golü coştur bizi.
And that completes the comeback.
Harikasın dayı.
A resounding drive.
Puan farkı yediye iniyor beyler. Bayanlar.
Can't imagine he's hit many better than that.
<laughs>
Yeah, I just thought he made great use of his upper Body there. It would have taken something really special to pick that up.
Having completed this turnaround, can they now hold on?
Oh, that is such a big goal, but there's still time for another twist in
Robben tam topu aldı.
There is the referee's whistle for full time.
Hakem maçı bitirdi. Vodafone Arena'da Beşiktaş çok durgun oynamasına rağmen iki pozisyon değerlendirdi.
What a sensational finish to the game. Who on earth could have seen that coming?
Helal olsun aslanlarıma be. Kara kartallarım benim. <laughs> Fener'de puan kaybetseydi tadından yenmezdi. Şimdi Fener'le bir averaj muhabbeti var. Adamlarda bir averaj var. İlginç. Oh oh. Ansiklopedi. O kramponun aynısından bende de var. Neyse enlerine sonra konuşuruz kardeşim. Evet dostlar, bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Esen kalın.